Federasyonumuzun değerli eş genel başkanı, bağlı sendikalarımızın değerli MYK üyeleri, şube yöneticilerimiz, sevgili şube yöneticilerimiz ve değerli misafirlerimiz. Her ay düzenli olarak paylaştığımız sendikamızın araştırma birimi BES/AR tarafından yapılan hesaplamaları, açlık ve yoksulluk sınırı rakamlarını siz değerli basın emekçileri aracılığıyla kamuoyuyla paylaşmak için bugün burada toplandık. Ancak bugün aynı zamanda 43 yıl önce bu ülkede yaşanan askeri faşist darbenin yıl dönümü. O darbede 30 bin kamu emekçisi işlerinden atıldı, 57 idam yaşandı. Bundan 7 yıl önce 2016'da 20 Temmuz'unda yaşanan sivil darbeyle beraber de bu ülkede 152 bin kamu emekçisi işinden atıldı, 57 kamu emekçisi de intihar etmek zorunda kaldı. O nedenle 12 Eylül sürüyor, AKP zihniyetiyle sürüyor diye bir basın açıklaması yapmayı doğru bulduk. Basına ve kamuoyuna 12 Eylül AKP ile sürüyor, patronlar gülmeye devam ediyor. Darbelere karşı demokrasi, açlığa ve yoksulluğa karşı insanca bir yaşam mücadelemiz sürüyor. Değerli basın emekçileri, bugün 12 Eylül askeri darbesinin 43. yıl dönümü. Ekonomik ve siyasi sonuçlarını halen yaşamaya devam ettiğimiz darbenin tarihsel olarak en sade özeti gülme sırası bizde sözü oldu. Dönemin TİSK Başkanı Halit Narin'in darbe sonrasında söylediği 20 yıldır işçiler güldü, biz ağladık, şimdi gülme sırası bizde sözü sermaye sınıfının darbe karşısında konumlanışını ortaya koyarken geçen onlarca yıla rağmen sermaye sınıfı gülmeye devam ediyor. Sendikamız araştırma birimi BES/AR'ın Ağustos ayı açlık ve yoksulluk sınırı rakamlarını sizlerle paylaşıyorum. Gıda madde fiyatları üzerinden yapılan hesaplamaya göre 4 kişilik bir kamu emekçisi ailesinin sağlıklı beslenebilmesi için aylık yapması gereken harcama tutarı Ağustos 2023 için 15.660 liradır. Tek bir kişinin, bekar bir çalışanın yaşam maliyeti ise 21.050 lira olarak hesaplanmıştır. Gıda harcaması ile giyim, konut, kira, elektrik, su, yakıt, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu diğer aylık harcamaların toplam tutarı, kısacası yoksulluk sınırı BES/AR'ın hesaplamalarına göre 46.980 lira olmuştur.
Bu sonuçlara göre kamuda bekar, çocuğu olmayan bir kamu emekçisi gelir vergisi kesintileriyle beraber 20.580 lira ücret ile 21.050 lira olan yaşam maliyetinin altında ücret alarak hayatını idame ettirmeye çalıştığı gerçeğiyle 4 kişilik bir ailenin 4'ü de asgari ücretle çalışıyor olsa bile alınan ücret toplamı yoksulluk sınırının altında kaldığı gerçeği siz değerli basın emekçileri aracılığı ile tüm kamuoyu ile paylaşıyoruz. Yaklaşık 4 milyon kamu emekçisi ve 2,5 milyon kamu emekçisinin emeklisini ilgilendiren 2024 ve 25 yıllarını kapsayan 7. dönem toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde hükümet 2024 yılı ilk 6 ay için %15, ikinci 6 ay için %10. 2025 yılı ilk 6 ay için %6, ikinci 6 ay için ise %5 zam teklif etti. Yetkili sendika memur sen marifetiyle hakem heyetine gönderilerek bu zam oranları değiştirilmeden kabul edildi. Hükümet orta vadeli programda 2024 yılı için enflasyon tahminini %33, 2025 yılı için %15,2 olarak açıklamıştır. İktidar 2024 yılı için %25, 25 için toplam %11 teklifiyle kendi enflasyon beklentilerinden bile az maaş artışı önermiştir. Büro Emekçileri Sendikası olarak tüm kamu emekçilerine, asgari ücretlere, emeklilere insanca yaşayacak bir ücret talebimizi ısrarla tekrar ediyoruz. Sağlıklı beslenmenin maliyeti günlük 475 lirayı geçti. 2023 yılında da asgari ücret açlık sınırının altında kaldı. En düşük emekli aylığı açlık sınırının yarısı kadar. Dolayısıyla taleplerimizi elde etmenin yolunun mücadele, kazanımlarımızı korumanın yolunun demokratikleşme olduğunun bilinciyle emek ve demokrasi mücadelesi veriyoruz. Eşit, özgür, demokratik, laik bir ülkede barış ve kardeşlik içerisinde yaşadığımızda gülme sırasının da sırasının emekçilerde olacağını buradan sizlerle kamuoyuna duyuralım.
12 Eylül'den bugüne bu ülkede yaşatılan, emekçilere yaşatılan açlık, yoksulluk, sefalet koşullarında, güvencesiz çalışma koşullarında, kamusal hizmetlerin özelleştirme politikalarıyla tasfiye edilmesi karşısında elbette bu ülkenin onurlu bir gelecek mücadelesini büyüten, başta biz KESK olmak üzere emek, barış, demokrasi, özgürlük ve eşitlik demekten asla her türlü baskıya rağmen vazgeçmedik. Aslında bugün bütün Türkiye'de Bu talepleri daha güçlü bir şekilde dile getirmek için yine bir aradayız ve bu ortak mücadelenin başta emeğe dönük saldırılarımıza karşı birleşik bir mücadeleyi örmek için hep birlikte her zamankinden daha güçlü bir şekilde yola devam ediyoruz. Şu unutulmamalıdır ki geçmişten bugüne 12 Eylül'ün karanlığıyla bugün bu ülkede AKP'nin yaşatmış olduğu katliamlarla, onlarca gazetecinin şu anda cezaevinde olmasıyla, seçilmiş milletvekillerinin hukuksuzca tutuklu olmasıyla, belediyelere atanan kayyumlarla tutuklu olan belediye başkanlarına tüm bunlarla dayanışmayı, mücadeleyi büyütmek için 12 Eylül zihniyetiyle hesaplaşmak için daha fazla mücadele ihtiyacımız var. Ve bu ülke toprakları bütün bu coğrafyada demokrasi, barış, eşit yurttaşlık temelinde laikliğe sahip çıktığımız, kadınların, gençlerin, çocukların özgürce yaşadığı, doğanın talan edilmediği, rantla sermaye peşkeş çekilmediği özgür geleceği hep birlikte mücadelemizle kuracağız. Hepinize teşekkürler.